Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinize sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabında işlediğimiz konuları her hafta ne yapıyoruz? E, sohbet tarzında neler işledik onların üzerinde duruyoruz. Bu video serimizin amacı buydu biliyorsunuz. Bundan önceki videomuzda, ilk videomuzda ilk bölümde neler işlemiştik onları sayfa yirmi ikiye kadar görmüştük. İzlemeyen arkadaşlarımız oraya bakabilir. Bugün yirmi ikinci sayfadan başlayarak gördüğümüz konuları öz bir şekilde sohbet tarzında sizlerle paylaşacağız. Ve izlemeyen, o konuları gerçekleştirmeyen, yapmayan arkadaşlarımızı da kanalımızda Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı soru çözümlerinin olduğu, cevaplarının olduğu videolarımıza yönlendireceğiz. Arkadaşlar, ders kitabımızdaki bütün konuların çözümleri kanalımızda mevcut. Bu videolarımızı izleyerek ders kitabımızdaki sorularımızın cevaplarına bakabilirsiniz. Orada anlattığımız soruların cevabı ile ilgili konularla da konuyu pekiştirebilirsiniz. Bu video serimizde biz öz olarak ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Bildiğiniz üzere konularımızı öz bir şekilde değerlendiriyoruz. Geçtiğimiz hafta neler gördük? Bunlar nelerdi? Derste anlamadığımız kavramlar varsa onları bu videolarımızda sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün yirmi ikinci sayfadan itibaren ikinci hafta gördüğümüz konular üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Ve orada derste anlamadığınız veya acaba bu neydi diye kaçırdığınız bir durum varsa burada onları öz bir şekilde ifade edeceğiz. Ha, şayet daha ayrıntılı bilgileri, yani kitabımızdaki soruların çözümlerini e, talep ediyorsanız, istiyorsanız kanalımızda bildiğiniz üzere biraz önce de ifade ettim, çözümlerle ilgili videolarımız mevcut. O videolarımızı ne yapabilirsiniz? İzleyebilirsiniz. Yukarıdan kartlardan veya oynatma listelerinden veya videolar bölümünden seçerek izleyebilirsiniz. Şimdi sayfa yirmi ikide arkadaşlar bize önce bir öğrenelim diye bir bölüm verilmişti hatırlarsanız. Burada sanat, sanatın amacı, e, sanatın e, içeriği hakkında e, bilgiler sunmuştu hatırlarsanız. Sanat eserlerinin arkadaşlar insan zihninde belirlenen duygu ve düşüncelerin bir esere yansıtılması olduğunu, bu yansıtılmanın insanları etkileme amaçlı olduğunu ve her sanatçının elinde farklı şekillerde ürünlerle ortaya çıktığını ne yapmıştık? İfade etmiştik. Nitekim ders içi çalışmamızda da bize ne vermişti arkadaşlar? Fotoğraflar vermişti ve bu sanat dallarıyla ilgili bunların ne olduğunu ifade etmemiz istenmişti arkadaşlar. Burada mimari, müzik, resim, tiyatro alanında görseller olduğunu yazmıştık arkadaşlar. Daha sonra sevgili arkadaşlar bunlardan hangisiyle ilgilenmek isterdiniz diye soru sormuştu ve burada siz hangisini kendinize yakın gördüyseniz, hangisini görüyorsanız onu ne yapmıştınız? Hocanızla paylaşmıştınız. Burada özgün olarak öğrenci düşüncesini ne yapacak arkadaşlar? İfade edecek. Şimdi arkadaşlar Geçen hafta gördüğümüz bu konunun en önemli nirengi noktası şuydu arkadaşlar. Sanat eserlerinde sanatçıların eserlerini oluştururken farklı malzemelerden faydalanmaları. Nitekim o resimlere baktığımız zaman, fotoğraflara baktığımız zaman, daha doğrusu öyle diyelim, burada fotoğraf olarak verilmişti bize hani ders öncesi çalışma olarak. Mesela baktığımız zaman Topkapı Sarayı'nın bir mimari eser olduğunu söylüyoruz, görüyoruz ve mimari eser olduğu için orayı yapan mimarlarımızın bu eseri taşla, toprakla ve e, mimaride kullanılabilecek malzemelerle yaptığını ifade edebiliriz. Bu arada Topkapı Sarayı arkadaşlar bildiğiniz üzere farklı zamanlarda bugünkü halini aldı. Yani her padişah döneminde e, zaman içinde yapılarak bugüne kadar geldi. Yani bir anda yapılmış değil. Onun için biraz önceki ifadem öyleydi. E, mimarlar dememin sebebi oydu. E, o zaman arkadaşlar mimarinin malzemesi nedir? Taş, toprak, kireç ve benzeri. Yani mimariyle ilgili malzemelerdir. E, resimin malzemeleri nelerdir? Orada da boya var, tuval var, fırça var. Bunlar aracılığıyla ne yapıyoruz? Resmi yapıyoruz. E, gene müzikte nota var. Eğer nota olmasa biz müzik parçalarını ne yapamayız artık arkadaşlar? Ortaya koyamayız. Yani bir gürültü çıkar. Kulağı tırmalayan e, bir e, gürültü olur o, o parçalar. Yani ona biz musiki parçası, müzik parçası diyemeyiz. Dolayısıyla nota en temel e, neyidir? E, malzemesidir. Gene arkadaşlar tiyatroda ise sahne var, kostüm var, arkadaşlar ışık var, efekt var. Yani birçok malzeme e, içeriyor. O zaman her sanatçı, her sanatçı ne yapıyor sevgili arkadaşlar? E, eserini ortaya koyarken, duygularını, düşüncelerini, vermek istediği mesajı ortaya koyarken bazı malzemelerden faydalanıyor. İşte arkadaşlar bu malzemelere şekil vermesi, bu malzemeleri işlemesi sonucu farklı sanat dalları ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. Bununla beraber e, güzel sanatlar dediğimiz sevgili arkadaşlar insanı hislendiren, insanı duygulandıran, insan üzerinde etkisi olan ürünler ortaya çıkıyor ve biz bunlara kısaca güzel sanatlar diyoruz. İşte güzel sanatlar kullanılan malzemeye arkadaşlar hitap edilen duygu organına ve sergilediği yere göre üç farklı başlıkta inceleniyor. Bunları hatırlarsanız dersinizde işlemiştiniz. Burada bir hatırlatma amacıyla tekrar üstünde duruyoruz. Neydi bunlar? Plastik yani görsel sanatlar, fonetik işitsel sanatlar ve ritmik yani dramatik sanatlar. İşte resim, mimari, heykel, e, hat sanatı, kabartma gibi sanatlara biz plastik görsel sanatlar diyoruz. E, edebiyat, müzik gibi e, sanat dallarına e, işitsel sanatlar diyoruz. Tiyatro, bale, dans, opera gibi sanatlara da arkadaşlar biz ritmik, dramatik sanatlar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu ritmik ve dramatik sanatların Bazı kaynaklarda e, karma sanatlar olarak e, iki türü de hem işitsel hem görseli e, içerdiği için arkadaşlar e, karma sanatlar olarak e, adlandırıldığı da olmuştur. Dolayısıyla bu size aktardığımız e, sanat türleri e, ayrımı bundan dolayı, dolayıdır arkadaşlar. Gene sevgili arkadaşlar e, ders içi çalışmalarımızda e, şiirlerin musiki olarak yani e, bestelenerek söylenip söylenmediği üzerine bize sorular sormuştu. Arkadaşlar dersimizde de işlemiştik biliyorsunuz. Siz de hocalarınızla derste işlemiştiniz. Ee, sanatçılarımızın, şairlerimizin şiirleri zaman zaman e, musiki parçası yani bestelenerek e, bir şarkı, türkü e, gibi e, ürünlere de dönüşmüştür. E, bunlara örnek verin e, demişti hatırlarsanız kitabımız. Mesela arkadaşlar Bedri Rahmi e, Eyüboğlu'nun Karadut adlı şiirini ele alabiliriz. Mesela Yahya Kemal Beyatlı'nın Sessiz Gemi şiirini ele alabiliriz. Gene Sabahattin Ali'nin Aldırma Gönül adlı şiirini ele alabiliriz. Bunlar bestelenmiş ve sanatçılarımız tarafından söylenmiştir. Gene mesela Fatih Kısaparmak'ın Kilim adlı e, parçası gene e, şiir olarak yazılıp bestelenmiş ve e, dile getirilmiştir, bir e, müzik e, verilerek bestelenmiş halde ortaya konmuştur. Bunları örnek verebiliriz ve vermiştik. Hatırlarsanız e, ders kitabımızın cevaplarını işlerken bunları da biz sizlerle ne yapmıştık arkadaşlar? Yapmıştık. E, Dolayısıyla e, ilgili videomuzda bunları zaten ne yapacaksınız? E, Göreceksiniz eğer izlerseniz. Gene arkadaşlar e, sanatçıların e, bu parçalarda parçalardan hareketle müzik edebiyat ilişkisi e, üzerinde bir soru sormuştu. Burada e, şiirle müziğin birleşmesi, yani bestelenmesinin e, sanatsal etkiyi artırması, e, artırdığıdır şeklinde bir cevap vermiştik. Çünkü şiirle e, müzik birleştiği zaman, edebiyatla müzik birleştiği zaman daha etkili olarak karşı tarafı ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Etkiliyor. Dolayısıyla burada e, bizden istenen soruya bu şekilde ne yapmıştık hatırlarsanız cevap vermiştik. Bu arada sevgili arkadaşlar e, size iki kavramı e, burada söylemek istiyorum. Güfte ve beste kavramlarını. Şimdi sevgili arkadaşlar bazen yazılmış şiirler bestelendiği gibi bazen besteye uygun olsun diye şiirler de yazılabilir. Yani her ikisi de görülmüştür edebiyatımızda, sanat dünyamızda. Eğer arkadaşlar bestelenmek için, bestelenmek amacıyla bir şiir yazılıyorsa biz o şiire güfte adı veriyoruz. Bestelenmiş şiirlere biz güfte adını veriyoruz. Dolayısıyla bir şiir bestelendikten sonra ona güfte adı da verilmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar güfte ile beste arasında böyle bir fark var. Böyle bir şey duyduğumuz zaman kitabımız keşke değinseydi, değinmemiş. Aklınızda olsun. Belki derste bazı hocalarımız, yani videomuzu birçok öğrencimiz izliyor. Her hoca belki değinmemiş olabilir. Değinen hocalarımız olabilir diye burada üstünde duruyorum. Güfte kavramını ortaya koymuş olabilir. Dolayısıyla güfte dediğimiz şey de bestelenmiş şiirlerdir arkadaşlar. Bundan dolayı bu kavramı da bilmeniz gerekir. Hocanız sorarsa söylersiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, gene bizden edebiyatın diğer sanat dallarıyla ilişkisi üzerine bir soru sorulmuş. Bilimsel kaynaklardan faydalanarak cevap verin demiş. Bir diğer soruda da edebiyatın diğer sanat dallarıyla ilişkisiyle ilgili bir paragraf yazın demiş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bize bir bilgi veriyor. edu nokta tr ve gov nokta tr uzantılı sitelerden özellikle eğer dijital sitelerden bilgi edineceksek buraya başvurmamız isteniyor. Bunun sebebi de arkadaşlar doğru bilgiye ulaşma adına. Çünkü her sitedeki bilgiler doğru olmayabilir. Biz kesin kaynaklı, doğru kaynaklı sitelerden ne yapacağız arkadaşlar? Bilgilerimizi edineceğiz. Gene edebiyatın diğer sanat dallarıyla ilişkisi hakkındaki sorumuza da arkadaşlar şu cevabı vermiştik, hatırlıyorsunuz. Edebiyat tüm sanat dallarıyla doğrudan veya dolaylı olarak ilişkilidir. Malzemesi dildir. Bu yönüyle daha kapsayıcıdır. Birçok sanat dalının esin kaynağı edebiyattır demiştik, hatırlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, niye burada arkadaşlar bu cümleyi kurduk? Hatırlayın biraz önce ne demiştik? İşte e, mimaride taş, toprak gibi ürünler, e, resimde boya, fırça, tuval gibi malzemeler, e, müzikte nota, e, tiyatroda işte sahne, dekor, kostüm gibi malzeme demiştik. Edebiyatın da malzemesi sevgili arkadaşlar dildir. Yani dil aracılığıyla biz ne yapıyoruz? E, konuları, duygularımızı ön plana çıkarıyoruz. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz haftanın bir diğer ders içi çalışması da e, Kubbeler adlı şiiri okuyup soruları cevaplayınız şeklindeydi hatırlarsanız. Burada bir Kubbeler adlı Arif Nihat Asya'ya ait şiir verilmişti hatırlarsanız. Yanında da bir e, cami fotoğrafı, Süleymaniye Camii'nin fotoğrafı verilmişti. Bu ders içi çalışmamızla arkadaşlar bizler e, güzel sanatlar içindeki edebiyatın hangi yolla etkili olduğunu, diğer sanat dallarından etki bakımından farklarını görmüştük. Burada bize şu soruyla yönelterek bu soruyla bu yetimizi, bilgimizi ölçmüştü. Sanatçı camiyle ilgili duygu ve düşüncelerini hangi malzemeleri kullanarak anlatmıştır? Dil aracılığıyla. Yani dilimizi, Türkçemizi kullanarak, Türkçemizin özelliklerini, dil özelliklerini kullanarak, şiirsel yapıyla ilgili özelliklerini kullanarak ne yapmıştı? Şiirimizi yazmıştı arkadaşlar. Sonra da diyor ki bu camiyle ilgili duygu ve düşünceleri şairimizin, Arif Nihat Asya'nın görselle mi, şiirle mi daha iyi etkili anlatılmıştır diye soruyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki burada bu soruyla bize şunu aslında kavratmak istiyordu. Dille anlatılanın daha etkili olduğunu, insanların çünkü duygu dünyasına, düşünce dünyasına hitap ettiğini ortaya koyma adına söylüyordu. Biz de çağrışım değeri bakımından şiirin daha etkili olduğunu ne yapmıştık? Hatırlayacağınız üzere cevaplamıştık, söylemiştik. Sonra sevgili arkadaşlar buna gerekçe olarak da şunu da ifade edebiliriz. Ee, bir defa mimari eseri anlamak için de bir altyapının olması lazım, değil mi? Yani şimdi o resme bakınca biz o mimari eserde verilmek istenen duyguyu, değeri ne kadar, hangimiz ne kadar anlıyoruz? Bir mimari altyapımızın da olması lazım. Dolayısıyla şiirdeki verilen mesajlar, şiirde e, kullanılan dil, mecaz, yan anlamlı ve gerçek anlamlı kelimelerin yoğrulması, söz sanatları, etkileyicilik e, resimden e, daha etkilidir. Dolayısıyla biz burada daha çok ne yapmış olduk? Etkilenmiş olduk sevgili öğrencilerim. Ve böylelikle bu çalışmamızı yapmış olduk, sorularımızı cevaplamış olduk. Sevgili arkadaşlar, diğer bir çalışmamızda da Çanakkale Şehitlerine adlı şiirle Çanakkale Savaşları adlı bir metin verilmişti hatırlayacağınız üzere. Bu metinlerde de bize manzum yazı olarak bir şiir ve bir öğretici metin olarak, nesir olarak da bir metin verilmişti. Burada da sevgili arkadaşlar şiirle, şiirden hareketle sanatsal metinler ve öğretici metinlerin ayrımı üzerinde durmuş oldu. Dolayısıyla Zekeriya Kurşun'dan alınan, İslam Ansiklopedisinden alınan Çanakkale Savaşları adlı metin, paragraf bir öğretici metin.
Çanakkale Şehitleri adlı şiir ise, yani Mehmet Akif Ersoy'a ait şiir ise bir edebi metin özelliği gösteriyor. Ve burada soru olarak diyor ki hangi metin hissettirmeyi, sezdirmeyi, çağrıştırmayı, hangi metin bilgi vermeyi, açıklamayı amaçlamıştır arkadaşlar? Birinci metin yani Çanakkale Şehitleri adlı şiirimiz hissettirmeyi, sezdirmeyi, çağrıştırmayı amaçlamıştır. Çünkü o bir edebi metindir. Edebi metinlerde hissettirmek, çağrışım yaptırmak, etkilemek, etkileyicilik ön plandadır. Fakat öğretici metinlerde ise bilgi vermek, öğretmek, açıklamak amaçlanır arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki metnin ayrımını bu şekilde yapıyorduk. Dolayısıyla ikinci sorumuzda da bu metinlerin hangisinde dış dünyadaki gerçeklik değiştirilmeden aktarılmıştır diyor. Düşüncelerinizi söyleyiniz. Arkadaşlar dış dünyadaki gerçekçilik arkadaşlar ikinci metinde değiştirilmeden ne yapılmıştır? Aktarılmıştır. Çünkü bu öğretici metindir. O zaman dış dünyadaki gerçeklik kavramı derken neyi kastediyor arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, edebiyatta bir de gerçeklik kavramı var. Ne demek gerçeklik? Bir, kurmaca gerçeklik. İki, yaşanan gerçeklik. Bu iki kavramı unutmayın. Arkadaşlar sanatsal metinlerle e, öğretici metinlerin gerçekliği farklıdır. Kurmaca metinlerde e, kurmaca gerçeklik, e, öğretici metinlerde ise yaşanan gerçeklik vardır. Neden? Çünkü yaşanan gerçeklik olanı, var olanı olduğu gibi ne yapar? E, aktarır, ortaya koyar. Bakın ikinci metni cevapladığımız zaman söylemiştik hatırlarsanız. Ne diyor? İşte bilgi vermek, açıklamak, öğretmek amaçlı yazılmıştır. Ama sanatsal metinler kurmaca gerçeklikle anlatılır. Neden? Çünkü sanatçı gördüğünü, yaşadığını veya hayal dünyasında canlandırdığını ne yapıyor? Kendi bakış açısına göre, kendi ruh dünyasına, hayal dünyasına göre kurguluyor. Belirli bir planlama halinde ortaya koyuyor. Dolayısıyla o var olan gerçekliği ne yapıyor? Değiştiriyor. Yani kendisine göre değiştiriyor. Dolayısıyla sanatsal metinlerde kurmaca gerçeklik karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. O zaman İşte hatırlayın, söyleyici kavramını sanat şiiri işlerken söylemiştik ya. Şiirde kurmaca e, anlatıcı vardı. Buna söyleyici diyoruz. Hikaye, roman gibi türlerde e, kurmaca anlatıcı diyoruz. Bunlar gerçek kişi değil. Neden değil? Çünkü orada ne yapmıştı sanatçı? Kurmaca bir gerçekliği anlatmıştı. Tamam mı? Ama öğretici metinlerde ise yaşanan gerçeklik olduğu için yazar kendisi olarak ne yapmakta? Ortaya çıkmakta. İşte burada bu metin Zekeriya Kurşun tarafından anlatılmaktadır aynı zamanda. Hem yazarıdır hem anlatanıdır.
Çünkü bu bir öğretici metindir. Ama diğer metinlerde evet Arif Nihat Asya şairdir veya Mehmet Akif şairdir veya Faruk Nafiz şairdir ama sevgili arkadaşlar onlar kendileri olarak değil bir söyleyici ağzından o şiirleri ne yapmıştır? Söylemiştir, söylemişlerdir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar orada bir kurmaca gerçeklik ön plandadır. Dolayısıyla bu iki kavramı da burada vurgulamak istiyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz B maddesinde ikinci metninde dış dünya değiştirilmeden anlatılmıştır. Yani yaşanan gerçeklik anlatılmıştır. Birinci metinde de kurgulanmıştır diye boşluklara ne yapmıştık? Yazmıştık. Yazmayanlar varsa yazsınlar veya yazamayanlar varsa e, yukarıdan kartlardan veya bizim videolarımızdan, ders kitabı çözümlerimizde bakarak oradan aktarsınlar arkadaşlar. O zaman sevgili arkadaşlar özet olarak edebi metinlerin kurmaca metin olduğunu ifade ediyoruz. Sanatsal metinler e, içinde e, olduğunu ifade ediyoruz. Bu sanatsal metinlerin kurmaca gerçekliğinin olduğunu ifade ediyoruz. Edebiyatın kurmaca bir gerçeklikten hareketle şairler tarafından aynı tema bile olsa farklı e, şairlerin farklı bakış açılarını e, yansıttığını bu eserlerde ifade ediyoruz. Dolayısıyla e, okur yani okuyucular arkadaşlar e, bilimsel bir eseri her okuduğunda aynı anlamı anlarken, aynı anlamı görürken, aynı anlamı çıkarırken sanat metinleri okunduğu zaman her okur, her okuyucu farklı duygulara, farklı düşüncelere, farklı hislere kapılabilir, farklı çağrışımlara kapılabilir. Dolayısıyla öğretici metinlerle sanatsal metinlerin böyle bir farkı da var arkadaşlar. Bununla ilgili sınavda e, sorular da gelebilir. Mesela böyle e, Çanakkale Savaşları adlı e, metinle Çanakkale Şehitlerine şiiri gibi farklı iki metin verilebilir ve bu metinlerin hangisinin öğretici, hangisinin sanatsal olduğu sorulabilir arkadaşlar. Aynı zamanda bunların aralarındaki farklar sorulabilir. Dolayısıyla sizler bunlara da yazılılarda hazırlıklı olun. Eğer bunun örnek sorularını, bununla ilgili örnek sorular görmek istiyorsanız kanalımızda yazılı sorularını içeren e, arkadaşlar oynatma listemiz var. Oradan da birinci dönem birinci yazılı sorularımızı e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, nasıl soru sorulmuş, e, nasıl cevap vermemiz gerekir bunları orada görebileceksiniz arkadaşlar. Ha, bu arada ders kitabımızın çözümleriyle ilgili arkadaşlar videolarımızda da bunun örneğini vermiş olduk. O e, sayfa yirmi altı, yirmi beş yirmi altıdaki e, sayfayı içeren videomuzu işlersen, e, izlerseniz Orada da bunu görebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz hafta e, hocamızla e, gördüğümüz konular bunlardı. Öz bir şekilde üzerinde durduk, sohbet ettik. E, bir sonraki hafta yeni ders içi çalışmalarla tekrar e, sizlerle olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın, sevgiler e, diliyorum arkadaşlar. E, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Görüşmek dileğiyle.